Merhaba arkadaşlar, Türkçenin en önemli konularından birisi olan noktalama işaretlerinin tamamını en önemli hatlarıyla, çarpıcı örnekler ve püf noktalarıyla ele almaya hazır mıyız? Konumuza başlamadan önce sağ üstte gördüğünüz linkten kanalımızı ve diğer videolarımızı inceleyebilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım noktalama işaretlerine. İlk işaretimiz nokta. Noktanın kullanıldığı yerler nerelermiş? Hemen bir göz atalım arkadaşlar. Kullanıldığı yerlere madde işareti koyalım. Sonra da örneklerimizi inceleyelim. Tamamlanmış cümlelerin sonuna, sonuna gelir. Zaten en fazla burada kullanıyoruz. Ben bu YouTube kanalını takip ediyorum. Çok güzel. Sonuna nokta koyuyoruz. Sayılardan sonra sıra bildirmek için. Bakın sınıfta birinci olmak için gizli bir yarış var. Birinci. Bunu başka nasıl yapabilirdik? Nokta olmasaydı da şu şekilde yapardık. Püf noktalarda gösterelim. Tarihlerin yazımında kullanılır. yirmi sıfır bir iki bin yirmi. Arkadaşlar nokta yoksa ne olur tarihlerin yazımında? Eğik çizgi olur. Bu da ikinci bir işarettir burada. İlerleyen bölümde bunu da göreceğiz. Saat ve dakikayı gösteren sayıların arasına konur. Burası çok önemli. Buraya bir yıldız koyuyorum. Çünkü uzun süredir biz burada iki nokta kullanıyorduk. Artık iki nokta değil, sadece ne kullanıyoruz? Tek nokta kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Kısaltmalarımızın sonlarına nokta koyuyoruz. Tabii noktamızı koyalım. Sonra burada da bir açıklamamız olacak. Albay, doktor, İngilizce dedikten sonra nokta koyuyoruz. Buraya da bir yıldız koyuyorum arkadaşlar. Çünkü büyük harflerde sadece T C ve Türkçe'de nokta vardır. Diğer büyük harflerde hiçbir yerde kısaltmada nokta kullanılmaz. Sadece küçük harflerde var. Bu ikisi haricinde. Haydi diğer işaretimize geçelim. Şimdi virgülün kullanıldığı yerlere bir göz atalım. Eş görevli sözcüklerin arasına konur. Arkadaşlar eş görevli derken bazı öğrencilerimiz bunu karıştırıyor. Mesela bunlar sıfat görevinde olabilirler cümlede. Ya da zarf görevinde olabilir ya da isimleri ayırmış olabilir. Görev dediğimiz bu yani sözcük türü. Mesela Mustafa, Yunus, Bilal ders çalışıyor. Kim? Mustafa, Yunus ve Bilal. Yani burada isimleri ya da özneyi ayırmış arkadaşlar. Eş görevde oldukları için de araya virgül koymuş. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bakın yüklem olacak burada. Bizi izlemedi. Virgül. Tekrar etmedi ve başarısız oldu. Üç tane cümle var. Bunlardan ikisi V ile bağlanmış. Diğerini neyle bağlamışız? Virgülle bağlamışız. Dikkat edelim, cümleleri bağlıyor. Eş görevli sözcükleri değil. Anlam karışıklığını önlemek için konur diyoruz. Yaşlı ağacın arkasında dinleniyordu. Bir düşünelim. Yaşlı ağacın arkasında birisi mi dinleniyor? Yoksa yaşlı birisi ağacın arkasında mı dinleniyor? Bu karışıklığı önlemek için yaşlıdan sonra virgül koyduğumuzda anlam belli oluyor. Anlamı pekiştirmek için tekrarlanan sözcüklerin arasına konur. Ya ben bunu derste anlatırken hep aklıma aynı şair geliyor. Ahmet Haşim geliyor. Akşamları çok seven bir şair. Bu da onun bir şiirinden alınmış bir e, cümle arkadaşlar. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bakın bununla karıştırmayalım. Eş görevli sözcükle karıştırmayalım. Çünkü burada tekrarlanmış. Akşamlar tekrarlanmış. O yüzden araya virgül koymuş. Hitap sözcüklerinden sonra konur. Canım annem, değerli takipçi, sevgili öğrenciler.
Noktalı virgül değil, virgül koyuyoruz hitaplardan sonra. Bunu da unutmayalım. Noktalı virgüle karıştıranlar var arkadaşlar. Haydi diğer işaretimize bir bakalım. Noktalı virgüle geldiğimizde Türkçe'de iki tane çok önemli görevi vardır noktalı virgülün. Bunlardan birisi virgülle ayrılan tür ve takımları birbirinden ayırmak için konur. Şimdi arkadaşlar Türkiye, Katar, Rusya devlet. Ankara, Doha, Moskova ise başkent. Aynı türde olanların arasına virgülü koydum mu? Ankara ile Doha'nın arasına da koydum. Doha ve Moskova'nın arasına da koydum. Şimdi şöyle farklı bir kalemle gösterelim. Bu virgülle ayrılan türleri ülkelerle başkentleri ayırmak için ortasına ne koyuyorum? Noktalı virgül koyuyorum. Çok kolay bir e, kuraldır. Mesela diyoruz ki manavdan elma, armut, üzüm. Bunlar meyve. Sonra noktalı virgül koyuyoruz. Pırasa, soğan gibi sebzelere geçiyoruz. Dolayısıyla türler değiştiğinde araya noktalı virgül koyuyorum. İkinci kuralımız ise hani az önce görmüştük ya, sıralı cümleler virgülle ayrılıyordu. Doğru. Eğer birden fazla sıralı cümle ve içinde birden fazla virgül varsa o zaman tıpkı burada yaptığımız gibi ortasına ne koyacağız? Noktalı virgül. Bir bakalım. Eşek ölür, semeri kalır. Bu iki cümle bağlantılı. İnsan ölür, eseri kalır. Burada bağlantılı. Bunlar sıralı cümle. Aralarına ne geldi? Virgül geldi. Gördük mü? Bu da bir sıralı cümle. Bu da bir sıralı cümle. Şimdi ben bu iki sıralı cümleyi, virgülle ayrılan iki sıralı cümleyi nasıl birleştirmem lazım? Noktalı virgülle. Aslında hiç de zor bir kural değil. Virgül olmadığı zaman noktalı virgül olmaz. Onu da nereye yazalım? Şöyle önemli olarak gösterelim. Bir cümlede virgül varsa noktalı virgül olabilir. Burada şu ayı düzgün yapalım. Noktalı virgül olur. Aslında tam tersinden yazsak daha güzel olurdu. Yani nasıl diyelim? Bir cümlede virgül yoksa noktalı virgül de yoktur. Tamam mı? Söylemek istediğimiz bu. Haydi bakalım diğer işaretimizi görelim. Sıradaki işaretimiz iki nokta üst üste arkadaşlar. Parantez içinde gördüğümüz gibi. Şimdi biz bunu şöyle kodlayalım. Örnek ve açıklama yaparken en sık burada kullanıyoruz. Mesela ünlü şairin şiirinde kullandığı temalar özgürlük, eşitlik, doğa. Bakın kullandığı temalara örnek vermiş. Dolayısıyla biz şuraya bu temalar başlarken ne koyduk? İki nokta koyduk. Bir de açıklama yaparken, yani cümleyi başkasının cümlesini söylerken olabilir. Bir konu hakkında bilgi verirken olabilir. Şuydu, buydu gibi ifadeler kullanılır burada. Bu kararındaki mantık şuydu. Bakın işte açıklama yapıyor. Neymiş mantığı? Atatürk'ün bir sözü. Milletin tam bağımsız ve şerefli bir şekilde yaşamasıydı. Buraya iki noktayı koyduk. Şimdi arkadaşlar bu kuralı da söyleyelim. Sonra püf noktamıza geçelim. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiden sonra kullanılır. Bu tiyatrolarda geçiyor arkadaşlar. Hacivat iki nokta bir şeyler söylüyor. Karagöz iki nokta bir şeyler söylüyor. Bunların cümlesi aşağıda olur. Konuşma çizgisiyle başlar. Şuraya gelir. Unutmayalım, konuşan kişinin isminden sonra ne kullanıyormuşuz? İki nokta. Evet, notumuz buradaymış. Eğer iki noktadan sonra cümle geliyorsa Büyük harfle başlanır. Mesela şöyle götürelim. Cümle geldiği için M nasıl başladı arkadaşlar? Büyük harfle başladı. Çünkü bu bir cümle. Ama fakat kelimeler geliyorsa küçük harfle başlar. Bunu nereye götürelim? Bakın şurada Ö harfi nasıl başladı? Küçük harfle başladı. Çünkü burada bir cümle yok. Bu kural çok önemli arkadaşlar. Bu yazım yanlışlarında da gelir karşınıza. Eğer cümle geliyorsa büyük harfle başlanır iki noktadan sonra. Kelimeler geliyorsa küçük harfle başlanır. İki noktayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Şuraya da bir yıldız koyalım. Nasıl bir yıldız oldu ben de anlamadım. Haydi devam edelim. Beşinci işaretimiz üç nokta arkadaşlar. Şu şekilde parantez içinde gösterilmiş. Üç tane önemli kuralı varmış. Şöyle onları da belirtelim. Aslında yıldız değil, madde işareti koyacaktım. Biraz büyük oldu. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Bakın cümlede yüklem olmayacak. Sonbaharda bir bağ bozumu. İnsanlarda bir hüzün. Daha bitmemiş cümlemiz. O yüzden buraya üç nokta koyuyoruz. Şunu, şu kuralı öğrencilerim hiç unutmuyor. Ya bu e, çocuklarımızda bir şey var. Gerçekten ilginç olan şeyler hoşlarına daha çok gidiyor. Kaba sayıldığı için açık e, açık yazılmak istenmeyen kelimelerin yerine konur. Kılavuzu karga olanın burnu söylemeyelim, necasetten çıkmaz. Bunu söylemek istemediği için arkadaşlar buraya üç nokta koyuyor. Eminim bundan sonra siz de bunu unutmayacaksınız. Televizyon yayınlarındaki bip ifadesi gibi düşünebilirsiniz. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. Bakın burada sesleniyor. Ünlem de var. Koca Ali, Koca Ali be. Seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılmış. Ee, karga örneğimizi de unutmayız herhalde bundan sonra. Devam edelim bakalım. Soru işaretine geldiğimizde iki kural birbirine çok benziyor arkadaşlar. Şununla şu. Arada çok küçük bir fark var. Bunu iyi bilmemiz lazım. Buralardan soru geldi. Ben çok iyi hatırlıyorum. Şimdi kuralları iyi öğrenelim. Soru eki veya sözü içeren. Yani hem soru anlamı var hem de soru eki var. Mesela konuyu dinlemeye devam ediyor muyuz? Soru ekini gördük mü arkadaşlar? Bunların sonuna konur. Bunu hepimizin bildiği bir kural. Soru anlamı var ve soru ifade eden sözcük var. Şimdi bir diğer kuralda ise diyor ki Türk Dil Kurumu, soru anlamı var. Ancak soru eki ve sözü yok. İçermiyor diyor. Bakın yine soru anlamı var fakat soru eki ve soru ifadesi olmayacak. Nasıl? Gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız. Aslında burada ne demek istiyor? Adınız nedir? Ama soru ifadesi yok. O yüzden bu kural başka, soru eki olunca kuralımız başka. Buraya güzel bir yıldız koyuyorum. Unutmayalım. Soru eki varsa ve yoksa farklı oluyor kurallar. Şimdi bilinmeyen, kesin olmayan yer ve tarih benzeri durumlar için kullanılır. Klasiktir, bu çok karşınıza çıkar. Burada önemli olan parantez içinde olur. Yani yay ayraç içinde alınır arkadaşlar. bin dört yüz doksan altıda doğduğu belli değil. Emin olmadığı için, kesin olmadığı için soru işareti koyduk. Şimdi soru ifadesi taşıyan Sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur. Bakın burası çok önemli. Çok yakından mı derken soru işareti gelebilirdi. Ama aynı sorudan e, yine mı ekiyle yapılan bir soru daha var. O yüzden biz ortaya virgül koyuyoruz. Soru işaretini nereye götürüyoruz? En sona götürüyoruz. Burası da oldukça önemli arkadaşlar. Ya bu nasıl yıldız? Allah için şöyle yapalım daha güzel olsun. Unutmayalım, iki tane yıldızımız da soru işaretinde var. Bu püf noktalara dikkat edelim arkadaşlar. Ve geliyoruz ünlem işaretine. Çok severim kendilerini. Duyguları, sevinç, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur. Bunu sıkça kullanıyoruz. Sakın bir daha yanıma gelme dediğinde bir öfkeyi belirtiyor. Buraya koyalım, sinirlenme var. Bir farklı olarak burada da uyarı, hitap ve seslenme olacak arkadaşlar. Ey Türk gençliği. En sona koydum. Ey Türk gençliği. Aslında ey'den sonra da ünlem gelebilir. Alay ve küçümseme anlamı kazandırmak için yay ayraç içinde ünlem kullanılır. Bakın alay ve küçümseme anlamı. Biz bunu şöyle kodlamıştık. Dalga geçme diyelim burada. Arkadaşlar bu dalga geçme mi yoksa bilinmeyen tarih mi cümleye göre ayırt ederiz. Mesela isteseymiş videonun tamamını izlermiş ama vakti yokmuş. Çarpı attım ama yalnız şurada parantez içerisinde ünlem gelir. Yine aynı şekilde dalga geçme anlamı olduğu için sonra da gelebilir. İsteseymiş videonun tamamını izlermiş ama vakti yokmuş. Hadi canım, kimle dalga geçiyorsun değil mi? Buraya koyduk ünlemi. Şimdi bir uyarımız var. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra konabileceği gibi cümlenin sonuna da konabilir. Bakın işte şuradakiydi. Yani burada demek istiyor ki şuraya virgül koyup şöyle ayıralım. Şuraya virgül koyup ünlemi sona da götürebilirsin. Biz ikisine de koyduk, o da olur. Ama aslında şu daha mantıklı. Buraya önce virgülü koyuyorsun, ünlemi sona götürüyorsun. Mesela dur, o köprü çürüktür. Burada bir seslenme var, hatta uyarı var. İstese buraya da ünlem koyabilir. Ama mantıklı olan buraya virgül koyup ünlemi nereye götürmek? En sona götürmek. Şu daha güzel oluyor arkadaşlar. E, çünkü büyük harfle başlamaya da gerek kalmıyor. Buna dikkat edelim. Nereye koyuyoruz yıldızımızı? Tabii ki buraya koyuyoruz. Bir uyarımız, püf noktamız da burada. Kısa çizgi. Aslında kuralları çok fazla görünüyor ama iyi bildiğimizde çok kolay bir işarettir arkadaşlar. Şöyle madde işaretlerini koyalım. Kurallarımızı. Bazı kurallar birbirine çok benziyor. Hızlı bir şekilde öğrenelim. Bu çok kolay. Satır sonuna geliyor. Sığmayan kelimeleri ayırmak için örneklere. Bunu hepimiz biliyoruz. Ara söz ve ara cümleleri ayırmak için. Bakın bu e, şöyle yapıyorum. Burada ya iki virgül arasında olur ara sözler ya da iki tane kısa çizgi arasında olur. Mesela doğup büyüdüğüm şehri Adana'yı çok özlüyorum. Bakın doğup büyüdüğüm şehir neresi? Adana. Bunu istersen virgül arasına alırım ara sözü ya da şimdi kuralda gördüğümüz gibi araya ne koyarım arkadaşlar? Kısa çizgi. Burası önemli. Dikkat edelim. Ara sözler iki şekilde belirtiliyor. Kök ve ekleri birbirinden ayırmak için. Bakın kök ve ek diyorum. Dur, Ak, al, ış. Hece demiyorum, o başka. Burada isim, e, fiil kökü durmak, fiilden isim yapım eki ak. Yani kök ve ek ayrılmış. Burada ise heceleri göstermek için nasıl? Du, rak, ta, alıştım. İkisi birbirinden farklı, bunu unutmayalım. Bu da bunlardan farklı. Fiil kökünü gösteriyor. Niye? Al diye bir isim de olabilir. Kırmızıyı da kastetmiş olabilir. Yüz, sesleş sözcüklerde çok olur. Bu arkadaşlar mak ekinin yerine geçiyor. Durmak, almak, yüzmek, kırmak. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Haydi devam edelim. Evet, uzun çizgiye geldiğimizde arkadaşlar bunun diğer ismi konuşma çizgisi. İkisi aynı şeydir, unutmayalım. Konuşma çizgisi diye. Ee, kısa çizgiye göre birazcık daha uzun olduğu için bu ismi almış. Satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Eskişehir'i gezdin mi? Satır başında olduğu için konuşma çizgisi koymuş. Burada konuşmalar eğer tırnak içinde verilirse, başkasından alıntı cümleler tırnak içinde kullanılıyor. Birazdan göreceğiz. Hancı dedim. Bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu? Bu arada Maraş da çok güzeldir. Şurada da güzel bir camisi var. Abdülhamit Han Camisi olması lazım. Yıllar önce gitmiştim. Ee, burada ek bir bilgi vermiş olduk. Tırnak içine alındığı zaman arkadaşlar başına konuşma çizgisine gerek yok, kullanılmaz. Bunu unutmayalım. Tek bir görevi var. Konuşmalarda satır başına gelen konuşmaların başına gelir. Evet, eğik çizgi diyoruz arkadaşlar. Şimdi resimde Adana var. Maraş'ta değinip de Adana'ya değinmemek olmaz. Bunu beni tanıyan herkes bilir. Ben örneklerimde sıkça kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir şehir. Vakit kaybetmeyelim ama sizi oyalamayalım. Eğik çizgiye baktığımızda dizeler yan yana yazıldığında kullanılır. Dize dediği şiirler arkadaşlar. Normalde dörtlükler halinde alt alta yazılır. Fakat burada sırattan incedir sevda köprüsü. Eğik çizgi. Beraber geçelim. Tut ellerimden. Alt alta gelmesi gereken yeri yan yana yazdığımızda araya eğik çizgi koyuyoruz. Adreslerde apartman numarası ile daire numarası arasına. Bakın, apartman numarası ile daire numarasının arasına. Ayrıca semt ve şehir arasına. Çukurova, Adana. Bunların arasına eğik çizgi koyuyoruz. Tarihlerin yazımında biz ne kullanıyorduk? İlk işaretimize görmüştük. Nokta kullanıyorduk. Aynı zamanda ne olabilir demiştik orada? Eğik çizgide kullanılabilir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Sıkça kullandığımız işaretlerden birisi tırnak işareti arkadaşlar. Doğrudan aktarım cümleleri, yani başkasının cümlesini değiştirmeden verdiğinizde Yahya Kemal, Mısra benim namusumdur der. Bakın Yahya Kemal'in cümlesini tırnak içine alıyoruz. Burada yıldız koyarak söylememiz gereken bir yer var. Neresi arkadaşlar? Tırnak içine gelir nokta, e, o cümlenin işareti. Bu bir soru olsaydı soru işareti önce gelip sonra tırnağı kapatırdık. Burası önemli. Tırnağın içine gelir sonra kapatılır. Diğer kuralımız da cümle içerisinde eserlerin ve yazıların isimleri. Ahmet Ümit'in Masal Masal İçinde kitabını hepiniz okumuşsunuzdur. Okumadıysanız mutlaka okuyun. Çok severim. Defalarca okudum. Birbirinden güzel masallar var. Ve bu kitabın ismi, bu eserin ismi nasıl belirtildi? Tırnak içine alındı.
Bir uyarımız varmış arkadaşlar. Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen ekleri ayırmak için ayrıca kesme işareti kullanılmaz. Elif Şafak'ın Bit Palası'nı okudunuz mu? Ben okumadım, itiraf edeyim. Belki ilerleyen zamanlarda okurum. Burada Bit Palası'nı derken ayrıca kesme işaretine gerek yok. Çünkü tırnak zaten o görevi görüyor arkadaşlar. Son işaretimize geldik. Yay ayraç, başka bir deyimle sıkça kullandığımız ismi parantez işareti. Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Anadolu kentlerini, köylerini, köy sözünde çekinerek yazıyorum. Gezmeyi istiyorum. Bakın arkadaşlar, hem büyük harfle başlamış hem nokta gelmiş. Burası cümlede okunmaz. Son yıldızımız bu mu? Belki bir tane daha vardır. Yıldız koyuyorum buraya. Niye? Parantez içleri cümle içinde ne yapılmaz? Okunmaz. Bu bir ek bilgidir. Sadece nerede okursun? Ee, buraya yazmadım. Birazdan söyleyeceğim. Yabancı bir kelime varsa Türkçe okunuşunu vermiştir. Ona dikkat edersin. Anadolu kentlerini, köylerini köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Burada bir ek bilgi vermiş. Parantez için aldık. Tiyatro eserlerinde konuşanın hareketlerini ya da durumunu açıklamak için kullanılır. Yaşar Bey sesini kontrol ederek <clears throat> abone olmayı unutmayalım dedi. Şimdi benim burada bu bir tiyatro olsaydı yapmış olduğum ses kontrolüme, yani hareketimi nasıl gösteriyoruz? Parantez içerisine alarak gösteriyoruz. Yaşar Bey sesini kontrol ederek abone olmayı unutmayalım dedi. İnceden inceye mesaj veriyor halen. Alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı ve künye bilgilerini göstermek için kullanılır. Ee, bu arkadaşlar bir metin yazılıyor. En sonuna da işte parantez içerisinde Yaşar Öncü. Yani kime ait? Yaşar Öncü'ye ait. Bunu parantez içerisinde gösterebiliriz. Şimdi burada bir uyarımız var. Bazı durumlarda ünlem işareti ve soru işareti yay ayraç içine alınır. Biz bunu söyledik. Zaten ünlemi işlerken söyledik. Yine yıldız atıyorum. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Ne demiştik buna? Küçümseme, dalga geçme anlamında kullanılırsa yay ayraç içinde ünlem olur. Bilinmeyen tarihlerden olur demiştik. Parantez içerisinde soru işareti olur. Arkadaşlar noktalama işaretlerimiz bitti. Aslında denden var. Onu da hemen söyleyelim. Aynı şey alta geçtiği zaman ne yapıyoruz? Denden koyuyoruz. Tırnak değil bu. Bir de köşeli parantez var. O da iki defa parantez içinde bir daha parantez gerekirse, yani büyük parantezi köşeli yapıyoruz. İçindeki ek bilgiyi de normal yay ayraçını alıyoruz. Bunları da bilmiş olalım. Noktalama işaretlerini sürekli bol bol soru çözerek pekiştirelim arkadaşlar. Ee, bu konuda inşallah sizlere yardımcı olmuştur bu videom. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.